Evet, Trabzon Tanıtım Günleri İstanbul Yenikapı'da başladı. İşte standlar kuruldu. Yarın Perşembe günü halka açılıyor. Bir müzik festivaline dönen etkinlik. Bütün Karadeniz'de ünlü sanatçılar etkinlik alanında konser verecek. Yöreseller, tatlar, lezzetler, Trabzon'a özgü söyleşiler, konuşmalar. Trabzon'un kurtuluşunun da kutlandığı, beş yüz altmışıncı yılının da kutlandığı bu güzel etkinlikte işte sanatçı listesi: İsmail Türüt Cumartesi günü yirmi otuzda çıkıyor sahneye. Selçuk Balcı on yedi Ekim Pazar on yedi otuzda. Onay Şahin on dokuz otuzda Cumartesi günü sahne alıyor. Apollos Lermi on beş Ekim Cuma günü sahneye çıkıyor saat yirmi otuzda. Hilmi Kara Perşembe günü saat yirmide. Hilmi Yerebakan on dokuz otuz on yedi Ekim Pazar günü sahne alıyor. Coşkun Aslan on beş otuz on yedi Ekim Pazar günü. Cemal Kaygusuz Perşembe yirmi birde. Genç sanatçılar Perşembe günü sahne alıyor. Serkan Sevdakar on yedi Ekim Pazar on yedi otuzda. Evet, Trabzon'un yöreselleri, lezzetlerini müzik eşliğinde tam bir festival arasında yaşayacağız Trabzon tanıtım günlerini. Bütün İstanbullular konserlere ve etkinliğe ücretsiz girebilecek. İsteyen alışverişini yapacak, isteyen konserini dinleyecek. Tüm İstanbul davetlidir. Trabzon Tanıtım Günleri on dört Ekim on yedi Ekim arası dört gün sürece İstanbul Yenikapı'da olacak. İstanbul Yenikapı'ya Trabzonlular akın edecek. Tüm İstanbul, tüm Karadenizliler ve tüm Türkiye Trabzon Tanıtım Günlerinde bekleniyor.